Şimdi efendim bir iddia ortalığı karıştırdı. Nedir o iddia? İstanbul'un trafik ve toplu taşıma güzergah ağı verilerinin ABD'li bir şirkete verilmesi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2020 yılında ABD'li Ticaret ve Kalkınma Ajansı ve yazılım şirketi SAS Türkiye ile bir hibe anlaşması imzalamıştı. Anlaşma karşılığında vaat edilen 5 milyon 117 bin 887 doların İBB kasasına girmediği iddia edildi. Ayrıca geçen 5 yılda ne trafik azaldı ne de azalması için herhangi bir adım atıldı.
İBB'ye ABD'den 5 milyon dolar yardım. Şunu belirtmek istiyorum. İBB'nin kasasına ABD'den bir kuruş para girmemiştir.
Trafiğin azaltılacağı vaadiyle ABD'li şirketle el sıkışılmış, İstanbul'un trafik verileri paylaşılmıştı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin anlaşma gereği hibe edilen 5 milyon doları almadığı iddia edildi.
ABD Kalkınma Ajansı İBB'nin İstanbul'da trafik yönetme ve sinyalizasyon işinin verilerini ve yönetimini ABD'nin SAS yazılım ajansına vermesi karşılığında İBB'nin kasasına para koymadan ABD Kalkınma Ajansı ABD SAS firmasına para vermiştir.
İBB, İstanbul trafiğini rahatlatmak, toplu taşıma güzergah ağını verimli hale getirmek, ortalama seyahat süresini ve trafik sıkışıklığını azaltmak amacıyla 2020 yılında bir anlaşma imzaladı.
O anlaşmayla iddiaya göre İstanbul'un tüm trafik verileri ABD'li şirkete teslim edildi.
Artık ülkeler birbirleri hakkında istihbarat toplayabilmek için kişisel veri ve siber güvenlik tekniklerini kullanıyorlar.
Allah göstermesin 15 Temmuz gibi bir hadise oldu. Uygulamalardan bakıyorsunuz, trafiğin yoğun olduğu yer aslında yoğun değil ama açık olan yeri size açık gösteriyor. Otonom araçları köprülere yönlendiriyor. Siz bu verileri ABD'ye verdiğinizde her şeyinizi ona teslim etmiş olursunuz.
Üstelik bu projeyle vaat edilenlerin hiçbiri de yerine getirilmedi.
Geçen 5 yılda ne trafik azaldı ne de trafiğin azalmasına yönelik bir girişimde bulunuldu.
Hatta bundan bir ay önce yapılan araştırmada İstanbul dünyada trafik sıkışıklığında birinci sıraya oturdu.
Uzmanlara göre ise bütün kamera ve sinyalizasyon sisteminin Amerikalı şirkete teslim edilmesi kamu güvenliğini tehdit ediyor.
Ülkeler, belediyeler, devletler anlaşmalarını yaparken devletlerin milli sırları son derece önem arz etmektedir. Aksi takdirde devletler bu bilgileri ele geçirebilir.